Meryem anne bugün çok güzel yemekler yapmış.
Köfte, karabiber, pul biber, bir soğan, sarımsaklı kıymamı, köftemi hazırladım. Ondan sonra küçük küçük yaptım. Onları tavada kızarttım. Kızarttıktan sonra iki tane büyük patateslerimi de kızarttım. Sonra bir kaşık biber salçam. Kavurdum, iyicene kavurdum. Onları hepsini üst üste koydum. Bir bardak su koydum. Afiyet olsun. Karabiber, pul biber.
Fırına verdin değil mi?
Yo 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 yo, tavada yapmışım valla. Yemin ederim fırında değil.
Bu çorba?
Bu çorba da değerli arkadaşlarım, bu biliyor musun nedir? Pazı. Ben ıspanak sevmiyorum. Pazı çorbası.
Pazı kökü.
Evet. Pazı yok, köküyle şeyle beraber.
Çok güzel.
Ufak ufak doğurdum. Biraz sirkeli suyla beklettim. Sonra yağımı koydum, pirincimi kavurdum. Pirinçle salçamı kavurdum. 2 bardak su koydum.
Sumak.
Sonra onun şeyi sumak.
Sumak.
Sumakımı da bir bardak suyla ıslattım. Süzgeçten onu şey yaptırdım.
Yemeğe hazır.
Afiyet olsun. Allah'a emanet olun. İzlemeye devam edin.